Bornova Belediyesi çalışmalarını bir araya getiren birimler arası futbol turnuvası başladı. Açılış maçının başlama vuruşunu Bornova Belediye Başkanı Ömer Eşki yaptı. Büyük Park içindeki Bornova Belediyesi'ne ait halı sahada gerçekleşen açılış maçında Fen İşleri Müdürlüğü ile Güvenlik Birimi karşı karşıya geldi.
Bornova Belediyesi çalışanlarını bir araya getiren birimler arası futbol turnuvası başladı. Açılış maçının başlama vuruşunu Bornova Belediye Başkanı Ömer Eşki yaptı. Turnuvanın açılışını yapan Bornova Belediye Başkanı Ömer Eşki, sporun kurum içindeki dayanışmayı arttırmadaki önemine vurgu yaptı. Başkan Eşki, belediyemizdeki tüm çalışanlarımızı bu tür etkinliklerle bir araya getirerek hem sağlıklı yaşamı teşvik ediyoruz hem de birbirleriyle olan ilişkilerini güçlendiriyoruz. Dayanışma sadece sahada değil, iş hayatında da başarının temelini oluşturur dedi. Başkan Eşki, turnuvanın aynı zamanda çalışanların stresini atması ve daha verimli bir iş ortamı yaratılması açısından da büyük bir fırsat olduğunu belirtti.